Bakın kim olduğunu hatırlayacaksınız. Daha önce analizini yapmıştık. Özbekistanlı, pardon Özbekistan değil, Türkmenistan değil mi? Bilbil Öwezowa Beyaz Mendil coverlamış. Acayip güzel, hadi bir dinleyelim. Hay, hay. Değil mi? Böyle bir modda yok yani.
Bir beyaz mendil koydun gittin, dönerim dedin.
Ya şu name çok güzel değil mi ya? Ay gittin. Ay.
Bir beyaz mendil koydun gittin.
Bak. Yani koydun git, koydun gittin. İçeriden koydun gittin değil de koydun gittin gibi bir şey. Çok tatlı. Bu zaten İbrahim Tatlıses'in orijinal namelerine çok benziyor. Yani hatta Bilbil Öwezowa o kadar çok bu parçayı İbrahim Tatlıses'ten dinlemiş ki yani ben ilk defa bir kadın sesinde İbrahim Tatlıses'in okumasına benzer bir ses duyuyorum. Gerçekten birebir olmuş neredeyse ya.
Bir beyaz mendil,
E'ler mesela ya inanılmaz ya. İnanılmaz.
bir beyaz mendil,
Ya böyle dişi İbrahim Tatlıses diyebilir miyiz bilmiyorum Elif. Ne diyorsun?
Evet hocam ya gerçekten yani harf açış şekilleri çok benziyor.
Aynı. Aynı olmuş. O kadar çok dinlemiş ki ve Bilbil Öwezowa'nın sesi gerçekten harikulade bir renk bu arada.
bir beyaz mendil koydun gittin,
Bak. Koydun gittin. Çok tatlı ya. Bu nameyi bu hafta yaptıralım mı? Ne dersiniz? <laughs> Çok tatlı. Hadi devam.
dönerim dedin, söz verdin ya,
Aynı şey burada da. Söz verdin, söz verdin.
ya, verdin ya. Kar yağdı beyaz, yürüdüm durdum, üşüdüm biraz,
Hop! Ya aynı İbrahim Tatlıses'in numaraları yok mu? Birebir aynı değil mi? Bence nameyi Nurcan yapar diyor Aleyna. Nurcan.
Yani tam Aleyna'yı sustururken sizin de konuşacaksınız.
Var mı? Harbiden. Bir beyaz mendil.
Hayır.
Söylesene.
Yapamam, hayatta yapamam hocam.
Yapamaz. Tamam, devam ediyorum.
dağlara sordum biraz,
Ya inanılmaz benzemiş ya ses. Biraz. Yani tam birazdaki o şive dahi birebir İbrahim Tatlıses.
biraz, dağlara sordum.
Ama nameler nefis ya. Çok yakışmamış bir kadın sesine şarkı.
Yine geldi yaz,
E yine geldi. Ya. <laughs> A.
yaz,
Yes.
geldi yaz, bekledim durdum, dön gel artık Allah
Ver. Aman Allah'ım, bunlar zirve.
Allah'ın için yanıyor yüreğim, yanıyor ciğerim, sevdam duruyor, yakıyor sevdiğim.
Yanıyor yüreğim, yanıyor. Hangi ton?
Yanıyor yüreğim, yanıyor ciğerim, sensiz olmuyor, olmuyor be güzelim.
Şarkı çok güzel değil mi ya Elif? Sahnede söylüyor musun bunu hiç? Bir be ama güzel ol.
Yok hocam.
Bir beyaz mendil koydun gittin. Dedim, düz verdin yar, kar yağdı biraz, üşüdüm durdum. Aradın biraz, dağlara sordum. Güzel değil mi ya? Rock'ta olurmuş Elif bu. Vallahi olur. Ben kendim... Bir beyaz mendil koydun gittin, söz verdin yar, kar yağdı biraz, üşüdüm durdum. Bence yarar. Olur Elif. Yanıyor yüreğim, ağlıyor bedenim. Bak yakışır diyor Nesi. Elif bunu Son Demler grubuyla yapar mısınız?
Yaparız hocam, vallahi süper olur.
Ben Bilbil Öwezowa'nın sesini çok seviyorum. Gerçekten çok net, müthiş güzel pozisyonu olan, keskin, pırıl pırıl bir ses rengi. Bu şarkı hani tam bir dişi İbrahim Tatlıses olmuş. Çünkü bütün nameleri, harfleri kullanışı, şivesini bile birebir almış çünkü. İkinci söze bakalım.
Bir sabah yeli vurdu yüzüme,
Üf, namelerin hepsi birebir ya.
vurdu yüzüme.
Meh.
Dokundun sandım,
Ya o sandım derken İbrahim Tatlıses ses çıkmıyor mu ya? Birebir.
dokundun sandım,
Bu ses. San... Nasıl bu kadar benzetebilmiş? Hayret yani.
dokundun sandım.
Aynı değil mi ya? Birebir aynı ses. İbrahim Tatlıses'le aynı değil mi? Bunun bir şey var mı o canlı söylediği? Ne güzel olur var ya. Of, yangın. İbrahim Tatlıses beyaz mendil. Canlı. Hmm, R okuyor Bilbil. Dur bakayım.
Be bir beyaz mendil
Yoksa aynı ton mu ya? Aynı diyor Aynur. Dur bakayım.
diyorum dedi, mendil koydum gitti,
Ha, pes deme. Aynı yorum. Koydun git.
koydum gitti. Dönerim Söz verdim ya, kar yağdı beyaz, yürüdüm durdum.
Allah Allah. Dur dur dur. Şunu bir yan yana getirelim. İkincisi.
Bir sabah yeli vurdu yüzüme, dokundun sandım.
Heh bak. San üç vibrato. Aynısı birebir ya.
Dokundun sandım,
Daha da fazla bence yani.
uyandım yar. İçim ürperdi,
Of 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 of. Ne kadar keskin bir rengi var.
ürperdi. Aradım durdum, sanki uzakta sesini duydum.
Yeah.
Beyaz mendilin kokla,
Bir de çok sade ve şık nameler yok mu hepsinde ya?
mendilin kok uzakta sesini duydum.
Özellikle şunlara bayıldım. Şu. Şuradaki name bak.
Beyaz mendil,
Beyaz, beyaz mendili.
beyaz
Beyaz mendili.
mendilin kokladım durdum.
Ver.
Dön gel artık yar, Allah'ın için. Yanıyor yüreğim, yanıyor ciğerim, sevdam duruyor.
Bilbil Öwezowa gerçekten tertemiz bir okuma. E, dinlemesi de çok zevkli. Ses rengine de bayılıyorum. Kendisine selam sevgiler. Türkmenistan'a. Ve Türkmenistan'dan bizi izleyen herkese selam sevgiler. Peki.